Sevgili Koç, bugün senin için hızlı başlayabilir. Para kazandığın, kariyerin ile ilgili önemli gelişmelerle karşı karşıya kaldığın bir gün olabilir. Yeni başlangıçlara, kazancının artmasına ve hatta kariyerinde yükselmeye hazır olmalısın. Üzerinde çalıştığın ya da hayalini kurduğun projeyi artık hayata geçirmek isteyebilirsin. Bu süreçte hiç beklemediğin kişilerden destek alabilirsin. İletişim konusunda güçlü olan yönlerini ortaya çıkarmalı ve sana uzanan elleri geri çevirmemelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün etrafında olan bitene sessiz kalarak gözlem yapmak isteyebilirsin. Bu aralar geleceğine dair önemli adımlar atmayı planlarken ikili ilişkilerinde yaşanan bazı sorunları görmezden gelmiş olabilirsin. Lakin bugün gönül gözün açık ve hayatını düzene sokmak için ipler senin elinde gibi görünüyor. Atacağın adımlar aşk hayatında gerilimi artırırken, kariyer ve para konusunda yüzünü güldürebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün rotanı sen belirleyebilirsin. Haftanın ilk gününün şanslı burcu ikizler. Sanıyoruz pazartesi sendromu size uğramayacak. Bugüne beklediğinde daha hareketli, dinamik ve eğlenceli başlayabilirsin. Etrafına yayacağın enerji ve dikkatin sayesinde iş yerinde yaşanabilecek olumsuzluklardan fayda sağlayabilirsin. Gözler üzerindeyken kariyer ve para konusunda şansını artırabilirsin. Sahi bu gözler sana aşk da getirebilir mi? Sen en iyisi gözünü dört aç. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili yengeç, bugün adalet arayışın son bulabilir. Bir süredir içini kemiren haksızlıklar gün yüzüne çıkabilir. Kapanmamış hesaplar, tamamlanmamış dava süreçleri son bulabilir. Bugün duygusal anlamda önemli bir yükseliş yaşayabilirsin. Dinginlik ve huzur çok yakın. Hazır dertlerinden arınmışken eline bolca para da geçse ne güzel olur değil mi? Öyleyse sana bolca kazançlı bir gün yaşayabileceğini de müjdeleyelim. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün biraz sakin olmaya ne dersin? Biliyoruz ki tüm gözler üzerindeyken sakin kalmak çok kolay olmuyor. Fakat düşmanlarının da gözü üzerinde olabilir. Nazara gelmeden bugünü huzur içinde atlatmanın en iyi yolu fırtınaları durultmak gibi görünüyor. Dilinin ucuna kadar gelen sinirli sözleri sonraya bırakmak yararına olabilir. Kendine odaklanarak yenilenme sürecini tamamlamaya çalışırsan, beklenmedik güzel haberler işitebilirsin. Zira sağlık ve para konularında şanlı günündesin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin?
Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün son derece önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Haftanın ilk gününde içine dönük yanların ortaya çıkabilir. Kendine döndüğün bu anlarda ise hayatını daha anlamlı hale getirecek farkındalıklar yaşayabilirsin. Farkındalık seviyesi ve sezgi gücü yüksek biri olmanın faydalarını sağlayacağın bir kırılma noktasında olabilirsin. İçsel yolculuğun seni aşka ve paraya götürebilir, sonuçta her şeyin en iyisini elde etme konusunda hırslı birisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün yatırım yapmak isteyebilirsin. Bu hafta maddi kaygılarının azaldığı, birikim ve yatırım konularında şansının arttığı önemli anlar yaşayabilirsin. Özellikle yükseleni terazi burcu olanlar, ikinci eviniz akrep size dönemsel yüksek kar fırsatı sağlayabilir. Fakat bugün sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Özellikle baş ve eklem ağrıları, halsizlik gibi hisler gün sonuna doğru enerjinizi tüketebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün içindeki çocuğun sesine kulak vermeye ne dersin? Bugün muzipliğiniz bir hayli üzerinizde. Haklısınız, haftaya güzel başlamak güzellikler getirebilir. Hayatın özellikle sizin için bazı hoş planları olabilir. Aşk, eş, çocuklar ve ailevi ilişkilerinizde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Sanat, tasarım ve moda konularına yönelmek size iyi gelebilir. Zevk sahibi kişiliğini ortaya çıkarmanızın zamanı gelmiş olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün hayatında büyük yenilikler olabilir ve kritik değişimler yaşayabilirsin. Yatırımlarını yönettiğin bereketli bir gün seni bekliyor olabilir. Gün sonuna doğru ise kariyerinde değişiklik fırsatı elde edebilirsin. Yapacağın bir telefon görüşmesiyle kazancını artırabilecek yeni bir iş fırsatı bulabilirsin. Duygusal ilişkilerinde ise dikkatli olman gereken bir gün olabilir. İkili ilişkilerinde kırılgan ve duygusal anlar yaşayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün yapmak istediğin her şeyi kusursuz bir plana koymalısın. Haftanın ilk gününden düzenleyeceğin iş takvimi daha önce gözden kaçırdığın bir konuyla yüzleştirebilir. Başarını artırmak için beklediğin fırsat da bu olabilir. Kariyer ve para konularında işler yolunda giderken aşkta tökezleyebilirsin. Bu yüzden tatlı bir sürpriz, sevgi dolu bir mesaj veya romantik bir jestle aşk hayatını hareketlendirmek isteyebilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün dış dünyadan uzaklaşıp kendine dönmek isteyebilirsin. Bir anda sessizlik, sükunet ve dinginlik arayışı içerisine girebilirsin. Biraz başını dinlemek sana iyi gelebilir. Fakat haftanın ilk gününde ve özellikle ilk saatlerinde enerjini düşürmemelisin. İş konularında duygusal olmamalı, ani kararlar almaktan kaçınmalısın. Kısacası haftanın güzel geçmesi için bugün biraz güçlü olmaya çabalamalısın. İhtiyacın olan destek ise sevgili, eş, çocuklar gibi duygusal ilişkilerinden gelebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün kariyerinde önemli bir adım atma fırsatı yakalayabilirsin. Bir süredir hayalini kurduğun iş, terfi veya kazanç seni bulabilir. Haftanın ilk gününde hızlı kazanç sağlayabilir. Bolluk ve bereket dolu bir sürece girebilirsin. İkili ilişkilerin ve aşk hayatında ise geçici bir durgunluk söz konusu olabilir. Duygusal ilişkilerindeki bu durum bir anlığına da olsa sana hayatının monotonlaştığını hissettirebilir. Lakin sadece bir durulma dönemindesin ve aşk hayatın her an yeniden hareketlenebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.